Mesele Ekonomi'den herkese merhaba. Bugünkü konuğum ekonomist Enes Özkan. Enes Özkan'la ekonomiyi konuşacağız. Enes merhaba.
Merhaba Gülener.
Şimdi ekonomiyi konuşalım dedik. İlk olarak şununla başlayalım. Son günlerde ekonomi toparlanıyor mu meselesi tartışılıyor en çok. Biz de biraz buna bakalım. Malum rezervlerde bir artış var.
Hı hı.
Dolar sakinliğini koruyor. CDS düştü. Borsa yükseliyor. Baz etkisiyle de olsa enflasyon da düşecek gibi gözüküyor. Nedir yani sence Erdoğan ekonomiyi toparlamayı başardı mı ya da en azından ekonominin çöküşünü durdurmayı başardı mı?
Şimdi zaten aslında ekonomistlerin çoğunlukla söylediği şey şuydu. Ekonomi kötüleşir, bir yerde dip yapar, çıkar. İşte aslında bu bir dalga halinde. Şimdi o dalganın sonuna geldik mi gelmedik mi diye soruyorsan o konuda açıkçası çok yorum yapamayacağım. Ama bizim zaten her zaman vurguladığımız şey şu. Bu tarz yöntemlerle siz aslında uzun vadeli zararlar veriyorsunuz. Yani yoksa kısa vadede belli şeyler düzeltilebilir. İşte bir yerden 5 milyar dolar, bir yerden 10 milyar dolar bulunur. İşte konut kampanyaları yapılır, şudur budur. Kısa vadede algıyı veya işte bazı rakamları düzeltebilirsiniz ki enflasyonun baz etkisiyle düşmüş halinin bile yıl sonunda %68 olacağı bekleniyor. Yani geçen seneden hani birkaç ay öncesine kadar iyi bir durum gibi gözükse de geçen seneki fiyatların %68 oranında artacağı gibi bir öngörü var. Yani TÜİK'e göre. Ki diğer enflasyon hesaplarını daha zaten söylemiyorum. Ya da büyük şehirlerde özellikle İstanbul'daki yaşam endeksleri, işte hayat pahalılığı endeksleriyle ilgili daha konuşmadığımız halde %68. Bu bile ciddi bir oran ki bizim zaten sıkıntımız şu. Biz rakiplerimize baktığımızda ya da işte benzer ülkelere baktığımızda, kendimiz gibi gelişmekte olan ülkelere baktığımızda ne durumdayız? Yani diğer ülkelerden bu kadar büyük bir sermaye çıkışı, bu kadar büyük bir enflasyon vesaire aslında o pek göremiyoruz oralarda ve o noktada ayrışıyoruz. Onun için Erdoğan ekonomiyi düzeltir mi, düzeltmez mi konusunda bazı rasyonel adımlar atılıyor olabilir, bazı sistemler oturmuş olabilir. Örneğin Merkez Bankası'nın bu arka kapıdan dolar satma mekanizması işte bir nevi erke dönergeci gibi çalışıyor. İşte ihracatçıdan al, işte turizmciden al, tekrar işte ithalatçıya sat, enerji ithalatı için, enerji için BOTAŞ'a sat, şu bu. Bu sistem devam ediyor. Bu sistemin devamlılığını sağlayan en önemli şeylerden biri de ihracat rakamlarının belli bir miktarın üzerinde kalması hali. Şimdi ama bir yandan baktığınızda ithalat ve ihracat arasındaki uçurum da artıyor. Fakat sistemi henüz bir sıkıntıya sürükleyecek kadar uçurum orada oluşmadı. Sistem başta bir sıkıntıya girmişti. O neden olmuştu. Çünkü yabancı vardı Türkiye'de. Yani yabancıların yatırımları vardı. Yabancı yatırımı çıktı. Türkiye büyük bir sıkıntıya gark oldu. Dolarda zıplama yaşandı vesaire vesaire. Sonra içeride yabancı kalmayınca böyle ani döviz talebi sağlayacak. Orada da büyük bir sıkıştırma mekanizmasıyla kurumların arzı, işte bireylerin olabildiğince arzı vesaire düşürülmeye çalışıldı KKM vesaire mekanizmayla. Ve orada bir güya işler rayına oturmuş gibi oldu. Ama bu o kadar ince bir denge ki çok rahat, ya çok basit bir şekilde raydan çıkabilir tekrardan. Yani ihracatınızdaki bir sıkıntı, ithalatınızdaki daha yüklü miktardaki bir artış bu dengeyi yeniden bozabilir. İşte hükümet o dengenin bozulmaması için elinden geldiğince çabalıyor gibi gözüküyor şu an. Ama en azından şunu söyleyebiliriz. Şu an belli bir durgunluk olsa da, ya belli bir durgunluk demeyeyim pardon, belli bir sakinlik olsa da işlerin düzeldiğini söylemek için bence çok erken.
Zaten dediğin gibi her şekilde uzun vadede bu makroekonomik dengesizliklerin maliyeti önümüzdeki sene, hatta belki de seçimden sonra ağır bir şekilde geri dönecek. Ama yine de daha kısa vade hakkında bir soru daha sorayım müsaadenle.
Tabii.
Şimdi malum seçim ekonomisinin hamlelerinin dönemine girdik artık. Yıl sonuyla beraber işte yılbaşı zamları gelecek. Aralık Ocak'ta hem EYT düzenlemeleri hem 3600 ek gösterge, şimdi bu ay sonunda sözleşmeli personelin kadroya alımı gibi yani çok insanı, milyonlarca insanı etkileyen ekonomik hamleler yapılıyor. Hatta şimdi kabaca hatırlatmak gerekirse EYT yaklaşık 1,5 milyon insanı, 3600 ek gösterge 5,3 milyon insanı kapsıyor. Bu sözleşmeli personellerin kadroya alınması da 550 bin kişi yanlış hatırlamıyorsam. Yani velhasıl milyonlarca insanın hayatına doğrudan etki edecek ekonomi hamleleri atılıyor. Bunların artık Ocak ayında, Şubat ayında ekonomimize bir yansıması, bir etkisi olur mu? Bunu daha da uzun vadeli soracak olursam sence bunlar oya yansır mı? AKP'nin, Erdoğan'ın oyuna yansır mı?
Ya tabii ki yansır. Bu atılan adımların hepsi, bu popülist adımların hepsi bir şekilde oya dönüşme potansiyeli olan şeyler.
Fakat bu şeylere muhalefetin aslında ne yönden nasıl baktığı önemli. Yoksa bu adımların hiçbiri ekonomik saiklerle, işte ekonomik bir rasyoneliteyle vesaire atılmıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. EYT konusu kaç yılın konusu. Hani ben en azından bir 4-5 yıldır böyle yüksek olarak gündemde olan bir konu gibi görüyorum. Ama iktidarın ekonomik konuları siyaset mekanizmasına dahil etmede bir mahirliği var ve bu konuyu uzun süre sürüncemede bıraktı. Fakat işte ihtiyacı olduğu zaman da raftan aldı ve işte onu artık bir düzenleme olarak geçirmeyi düşünüyor. Burada iki şey olabilir. Bir, bu düzenlemeler beklentileri karşılamazsa, yani daha fare doğurursa o zaman oya dönüşme oranında biraz daha düşüş görebiliriz. Ya da muhalefet de artık bir şekilde siyaset yapmaya başlar, vaatler vermeye başlar. Sadece bizim yaptığımız gibi bu kanalda çoğunlukla yapılan gibi ekonomik sorunları gündeme getirmek ve bu sorunların sebeplerini tartışmak ve belli öngörülerde bulunmak yerine buna ilişkin çok daha güçlü bir vaat mekanizması, birlik içerisinde güçlü vaatler vesaire verebilir hale gelirse o zaman bu popülizmin etkisini kırabilir. İktidarda olmak, ekonomik vaatler verebilmek için her zaman çok avantajlı bir şey. Çünkü nihayetinde kaynağın üstünde oturuyorsunuz ve istediğiniz her türlü kurum artık özellikle Türkiye'ye baktığımızda elinizin altında. Yani isterseniz para tabanını genişletirsiniz, isterseniz kredilerle ilgili düzenleme yaparsınız, isterseniz şimdi çok konuşulan araba Türkiye için önemli bir şey biliyorsunuz. Arabalarda ÖTV değil de matrah düzenlemesi. Matrah düzenlemesi yapılacak, oradan alınacak ÖTV biraz azalacak, fiyatlar ucuzlayacak. Bunların hepsini yapabilirsiniz. Muhalefetin elinde böyle araçlar yok. Muhalefet o zaman ne yapmalı? Geleceğe ilişkin aslında umutsuzluğa kapılmış insanlara sadece ekonomik anlamda değil, siyasi, hukuki vesaire birçok sorunla ilgili vaatler vermeye ve bu vaatler setini birbiriyle bütünleşik halde bir arada durarak göstermeye başlamalı. Onun için yani elimiz tabii çok az zaman kaldı seçime. Umarım muhalif partiler de elini bu konuda çok daha fazla rahatlatmazlar iktidarın diye düşünüyorum. Ama sorunun tekrar özüne dönersek bunlar oya yansır mı? Eğer doyurucu paketler olursa bir şekilde yansır. Doyurucu paketler olmaz da bir şekilde ekonomik rasyonelite eğer insanların kısa vadeli çıkarlarına aykırı durumdaysa, ki bu uygulamaların bazılarında aykırı, bu ekonomik rasyoneliteye göre karar verecekse hükümet, o zaman daha fare doğurdu diye hatta daha negatif etkisi bile olabilir. Fakat ben iktidarın birçok şeyi garanti altına almadan bu düzenlemeleri yapacağını pek sanmıyorum. Tabii ki istenilen her şeyi her şekilde tam istenildiği gibi vermeyecektir. Ama nihayetinde şunu da her zaman hissettirecektir. Ben kadiri mutlak bir iktidarım. Benim sözüm geçer. Ben size bir şeyler verebilecek kudretteyim. Tüm olan şeylere rağmen ben hala size bir şeyler verebilirim. Yani burada zaten artık şeyden çok bahsetmek mümkün değil. İşte bir demokratik hak talep etme <laughs> vesaire mekanizması değil. Yani taviz verme üzerine kurulu işte veya bir şeyler lütfetme üzerine kurulu bir siyasi anlayıştan bahsettiğimiz için insanların hak taleplerine bu sizin hakkınızdır diye yaklaşan bir şey değil. Bunu size ben veriyorum, bunu ben yapıyorum şeklinde yaklaşan bir hükümet var. Ve bu da çok uzun süredir böyle olduğu için neredeyse bizim işte bu erki dönergeci, doların arka kapı mekanizması gibi artık kanıksanan bir şey. Muhalefetin biraz daha insanlardaki bu ne derler, biraz daha açmaza girmiş olma halini, o sıkıntılardan dolayı arkasında devlet gibi güçlü bir figür veya devlet gibi güçlü kavramı görme halini veya bu halden biraz uzaklaşması lazım aslında seçmenin. Muhalefetin bunu yapacak enerjisi var mı bilmiyorum. Umarım bu enerjiyi bulabilirler ve bunu yapabilirler. Yoksa devletin başında vatandaşlara bir şey vermeye muktedir olan kişiye insanların minneti devam edecek gibi gözüküyor.
Türkiye'nin kısır ekonomi ve siyaset tartışmalarından çıkıp birkaç cümlede dünyaya bakalım istersen. Malum 2 hafta süren bir dünya iklim krizi oldu COP27, dün sona erdi. Sen de takip ettin bildiğim kadarıyla. İklim krizinde neler konuşuldu ve iklim krizi zirvesinde özür diliyorum, neler konuşuldu ve daha da önemlisi bir karar çıktı. Yoksul ülkelere, savunmasız ülkelere iklim kriziyle mücadelede yardım edilmesi. Bunun detayları ne, neler oldu? Biraz bundan bahsedelim.
Şimdi aslında bu konudan özellikle bahsetmek istedim. Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi iklim deyince insanların aklına genellikle ekonomi gelmiyor gibi oluyor Türkiye'de hala. Halbuki bu iklim krizi zirvesine baktığınızda, Paris İklim Anlaşması'na baktığınızda, Avrupa İklim Mutabakatı'na baktığınızda oradaki konuların çoğunun ekonomik olduğunu görürsünüz. Çünkü var olan iklim krizinin, işte küresel ısınmanın vesairenin temelinde çoğu zaman ekonomik dışsallıklar yattığını görürsünüz. İşte çevrenin kirlenmesi, doğanın kirlenmesi vesaire gibi şeylerde. Yani aslında kısmen sorunun kaynağının büyük kısmı ekonomik olduğu için iklim krizi de ekonomik bir şey. Hatta Avrupa'da veya farklı ülkelerde iklim ve ekonomi bakanlıkları artık birleştirildi. Yani bizdeki gibi çevrenin bir alt dalı olarak değil, aslında ekonominin bir alt dalı olarak alınıyor. Nitekim Avrupa İklim Mutabakatı da daha çok böyle bir şey, Avrupa bazında yeni bir ekonomik cephe oluşturma kapsamında yapılmış bir şey gibi duruyor. Bu yakındaki COP27'de, işte Mısır'da düzenlenen COP27'de de bahsettiğin gibi fakir ülkelere şey vermek, işte belli teşvikler, destek mekanizmaları oluşturulmak üzere karar alındı. Ama burada şöyle bir sorun var. Ya Türkiye muhalefetine benzer bir durum <laughs> dünyada da var. Hiçbir zaman böyle kararlı bir şekilde bu mekanizmaların nasıl çalışacağı, desteklerin nasıl aktarılacağı, hangi durumlarda nereye nasıl yardım yapılacağına ilişkin bir fikir yok. Hatta kim fakir ülke, kim zengin ülke, onunla ilgili de bir fikir yok. Yani
Hangi ülkelere ne kadar yardım yapılacağını sene karar vereceklermiş. Bir sene atmış yanlış okumadıysam.
zaten şöyle oluyor, sürekli işte bir karar alınıyor, o erteleniyor. Onun bir kısmı sonra erteleniyor. Sonra diyorlar ki bu konuda biraz daha araştırma <laughs> yapmamız lazım falan. Şimdi dediğim gibi kim fakir, kim zengin bazen o bile belli değil. İşte Türkiye'nin mesela en uzun yıllardır itiraz ettiği şey Paris İklim Antlaşması'nda Türkiye gelişmiş ülke olarak şey yapıyor, gözüküyor. İşte mesela bu fakir ülkelere yardım edilecek diyoruz ya, Türkiye de yardım edecek mesela. Ya, yani hani kendine hayır olmayan bir sürü orada şey var, <laughs> ülke var. Şimdi bu mekanizmalar böyle doğru işlemediği için bambaşka sorunlara gark oluyor dünya. Yani şeye bakıyoruz. Dünyada bu iklim krizinden en çok etkilenmesi beklenen bölgelerde doğum hızı acayip artmış durumda. Yani çünkü bu ekonomik problemler, <coughs> insanların kendini güvende hissedememesi, sosyal politikaların olmaması, ekonomik gelişmişliğin olmaması, kalkınmanın olmaması sürekli insanların aslında yani içgüdüsel olarak daha fazla olma, daha da çoğalma, birbirine destek olma. Çünkü destek olacak başka hiçbir mekanizma yok o insanlara. Orada bu sefer bir nüfus patlaması yaşanıyor. Özellikle Sahra Altı Afrika ve Asya'nın belli bölgelerinde ciddi bir nüfus patlaması var. Siz bu ülkelere bu ekonomik yardımları sürekli geciktirerek aslında oradaki nüfus patlamasını daha da teşvik eder hale geliyorsunuz. Bir süre sonra bu nüfus orada artık barınamayacak bile. Neredeyse Malthusyan bir düzene doğru gidiyor orada artık ekonomiler. Bu sefer de belli göç dalgaları vesaireleri tetiklenecek. İklim göçü vesaire, bunlar da böyle yeni yeni konuşulmaya başlanan şeyler.
Bu sefer ne olacak? Ekonomik sorunlu bir şey çok büyük sosyal problemlere yol açacak. Yani ekonomiyle başlayan sorun çevreye etki etti, sosyal problemlere yol açtı ve büyük ihtimal ilerleyen süreçte çok daha büyük siyasi problemlere de yol açacak. Onun için ben artık bu özellikle Batı'da kendini konumlandırmış kurumların ve batılı ülkelerin bu ekonomik destek mekanizmaları konusunda biraz daha dürüst olmasını ve daha etkin hareket etmesini savunuyorum. Bizim de aslında o kapsamda Daktilo 1984'te Asterisk 2050 diye bir projemiz var. Orada da aslında siyasi partilere bu işin ne kadar önemli olduğu, işte ekonomi politikalarında nereye yerleştirilmesi gerektiğini vesaireleri de açıklıyoruz. İşte bilgi notları vesaire yapıyoruz. Yani bizim sıkıntımız şu özellikle Türkiye'de. Şimdi dünyada böyle bir sıkıntı var. Yani çok makro bir problem bu. Türkiye'de de şöyle bir sıkıntı var. Ya hangi yazarın sözüydü tam hatırlamıyorum ama yani bu memleketin çocukları hani kendiyle uğraşmaktan <laughs> başka bir şeyle uğraşmaya vakit bulamıyorlar ya. Yani ülkenin o kadar fazla sıkıntısı var ki yani o kadar büyük göç tehdidi, işte ekonomik sıkıntılar, jeopolitik problemler içerisinde biz bu işte kısır tartışmalar, dolar al ver mekanizması vesaire bunları konuşurken gelecek yılların yani 15 yılın, 20 yılın, 50 yılın mevzularını konuşamıyoruz. Konuştuğumuz tek nokta işte 2071'de böyle olsun, 2023'te böyle olsun vesaire. Böyle afaki rakamlar, hedefler falan belirliyoruz ama gerçek sorunlara eğilemiyoruz. Bu çok miyopik bir durum ve bu sadece iktidarda değil, muhalefette de var. Sadece halkta değil, elitlerde de var. Umarım bu sorunlarla ilgili yani bence mesele ekonomi de bir ekonomi kanalı olarak hani daha fazla eğilse bu tarz mevzulara biraz daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Arada size de bir öneri yapmış oldum.
Teşekkürler önerin için Enes, değerlendirmelerin için de. Biz de dileriz ki sadece Türkiye değil, dünyada da kurumlar ve aktörler bir önce aklını başına toplar ve işbirliği içinde etkili çözümler üretirler önümüzdeki krizler hakkında. Çok teşekkürler Enes değerlendirmelerin için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Ekonomist Enes Özkan'la Türkiye'nin ekonomi ve siyaset gündemini konuştuk. Arta kalan vaktimizde de iklim krizi zirvesi hakkında konuştuk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.